Her Telden Gündem kanalından hepinize merhaba. Elazığ'da bir grup arasında çıkan bıçaklı kavgada 14 yaşındaki bir çocuk hayatını kaybetti, 2 kişi de yaralandı. Olay, akşam saatlerinde Kültür Park'ta bulunan bir kafede meydana geldi. İddiaya göre kafede bir araya gelen Osman D., Abdülkadir Y. ve Yusuf Doğan arasında bilinmeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışma, kısa sürede büyüyerek bıçaklı kavgaya dönüştü. Kavgada 3 kişi de bıçakla yaralandı. Haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar, olay yerindeki ilk müdahalenin ardından Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan durumu ağır olan 14 yaşındaki Yusuf Doğan, doktorların tüm müdahalesine rağmen hayatını kaybetti. Doğan'ın cenazesi otopsi için morga kaldırılırken, diğer yaralıların ise tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. İzlediğiniz için teşekkürler, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.